Çambaşı bildiğiniz gibi e, sayfiye bir yer. Yaşlıların bilhassa bizim gibi emekçilerin, emeklilerin olduğu bir yöre. E burada hayat çok güzel. Hele insanlar daha güzel. Hele de Ali Hikmet gibi böyle bir dostun olursa tamam, Çambaşı Çambaşı.
Evet.
Sonra burada yaşantılarımız genelde bu son şeyde e, virüs olayında Çambaşı'nda pek e, şey yok. Tedbir yok. Geçen bir ara gittim baktım. Üçte birinde maske var. O da burnunun üstüne. Bir tanesi de koluna takmış.
Birisi de boynunun altına takmış.
Şimdi mümkün oldu. Hele de bir şey firması var. Ne dersin ona? O şey tamirat yapıyor.
İnşaat firması. İnşaat firması. İnşaat.
Binalar, inşaat, inşaat firması. Onlarda hiç yok. Herhalde onlar takma şeyi yok bana kalırsa. O konularda biraz rahatsızız. Başka da fazla bir şey de diyecek bir şey yok işte. Bu Ali Hikmet şey hocam, Kazım Ağa, bu olduğum
Yani geçmişte e, yaylada çobancılık falan yaptınız mı? Bu
çobanlık işinde duyduğum şeyler var da yalnız çobanlık yapmadım ben.
yaptınız. Neler duydunuz böyle enteresan bölge?
Ben yirmi yirmi senedir burada Çambaşı'ndayım. E burada olduğumuz mevkide genel olarak e, iyi bir şey yaşadık, bilmiyorum. Fazla da şeye girmeyelim.
Tabii.
E benim diyeceklerim bu kadar.
İsim soy isim alalım.
Veli Kara, e, bin dokuz yüz kırk altı doğumluyum. Ordu'da ikamet ediyorum. Genelde e, hayatımız böyle geçiyor. yirmi senedir altı ay, altı ayı burada geçirebiliyoruz. O
Peki e, böyle bir eskisi gibi böyle hayvancılık falan biraz azalma gibi öyle bir durum söz konusu. Neler?
Yavuz bir ara daha az da şu anda biraz daha normal bir şekilde yani bazı şeyler de var. Ama genel olarak eski durum yok. Eskiden adam e, atına binerdi, sürüyü katardı önüne, üç günde gelirdi Çambaşı'na, yaylaya. Ama şimdi öyle bir şey pek şey kalmadı. E sonra halk e, tabii hayat da çok değişti. E şimdi yaşam durumları da değişti. Fakat Çambaşı'mız güzel. Biz kesiliyor ama bağırıp çağırıyor, hemen gel, gelip takıyorlar. Yani onlar da sağ olsunlar. Yani orada da sıkıntı yok. En pahalı eti herhalde Çambaşı'da satıldı.
Ya işte abi sosyal konulara da girebilirsin rahat.
Hı, et pahalı mı yani bu bölgede?
Vallahi ben o şey, bu sene bu şeyden almadım. Aşağıdan getiriyorum. Bu aşağı yukarı sekiz on lira fark var.
Çiğ et mi var, pişmiş et mi?
Genelde de tabii canım, de genelde öyle yani.
Çiğ et.
Şimdi burada şey yok ama Çambaşı'mız yeşillik durumdan artık e, yani durulacak bir e, yöreye ge- geçti yani. Şu ağaçlar bak, güzelliklere bak. Çekebilir buraları, şuraları. Mesela biz buraya geleli yirmi sene oldu. Burada bir ağaç yoktu.
Kazım Ağa'dan gördük burada, dostumuz, komşumuzdan. Biz de ona eklendik. İşte böyle diktik falan, çok güzel. En önemli şey yolumuzun yapılması. Yol yapılırsa Çambaşı genelde bir, bir iki kademe daha artabilir. Çünkü adam orduya geliyor, Çambaşı'nın yolunu soruyor. E kardeşim sekiz on senedir şu yolda gidip geliyoruz da biz göremeyiz herhalde ama bilmiyorum, bakalım gençlerden belki gören olur.
Şeyi Melet'in kenarından yukarı çık devam et.
Çünkü öyle bir şey var ki yani bir müteahhit geldi on sene salladı. beş altı sene salladı, bıraktı gitti. Ondan sonra şimdi yapılıyor. Ben siz giderken siz de bakın yani. Bu, bu, bu çalışmayla bu yol yapılmaz.
Herhalde dişi abi o köpek.
Dişi dişi.
Yolda olmadığı gibi yol medeniyetin dip tomburu. Şey yolumuzun yapılması. Yol yapılırsa Çambaşı genelde bir, bir iki kademe daha artabilir. Çünkü adam orduya geliyor, Çambaşı'nın yolunu soruyor. E kardeşim sekiz on senedir şu yolda gidip geliyoruz da biz göremeyiz herhalde ama bilmiyorum, bakalım gençlerden belki gören olur.
Şeyi Melet'in kenarından yukarı çık devam et.
Çünkü öyle bir şey var ki yani bir müteahhit geldi on sene salladı. beş altı sene salladı, bıraktı gitti. Bu çalışmayla bu yol yapılmaz.
Dişi dişi.
Yolda olmadığı gibi yol medeniyetin dip tomburu. Merkezimizde tabii genelde genelde e, faaliyet oluyor ve ilgi de görüyor.
İnsanlar nasıl gelecek yol olmayınca?
Ama ileride daha iyi olur. Ben şöyle benim hayatta yaşantımda yarın daha iyi olacak. Görüşüm bu.
Ulaşılamayan yer senin değildir. Onun için
Teşekkür ederiz. Sağ
Genel
yola bak.
olun.
olarak böyle ben de sizinle tanıştığım için memnun oldum. Böyle arada gelirseniz hele daha ileride de abi olaylar da bitsin de ondan sonra gelin.
Ahmet abi her tarafta gelir.
Bir de akşam da otururuz muhabbet işte o zaman e, dertlerimizi o zaman açabiliriz.
Esas muhabbet.
Şimdi
Hikmet Melikoğlu, Çambaşı'nın eskiden Kıraç, şimdi ormanlık yerindeyiz. Tamam mı?
Evet, ben de ilk kez çok hoşuma gitti yani orman oluşu.
Yani burada bizim bir abimiz var. Onun sayesinde aşağıdan fidanlıktan taşıdık. Bizim yaptığımızın, yani ben şimdi üç yüz elli üç yüz altmış ağacım var. O oturduğumuz yerin yedi yüz bin ağacı var, tamam mı? Her ev kendi kapısına on tane, yirmi tane ağaç dikse, bana diyor ki adam, ben diyor gittim Çambaşı dedim. Lan ne Çambaşı diyor ya. Kırınbaşı diyor. Ha, anladın? Ya bizim vatandaşlarımızda da böyle bir cazibelik yok. E adam geliyor ev yapıyor. Üç katlı, beş katlı. Kardeşim niye yapıyorsun ki? Çambaşı evi yap. Yani yayla evi yap. Adam gibi otur. E diyorum kardeş bunu ne yaptın, ne yapacağım bunu? E ya çocuk var la, sana ne çocuklar? Sen ömrünü yaşasana. Zaten buraya gelen vatandaş bizim gibi <laughs> ömrünün son deminde geliyor artık. Gidiciyken geliyor. Velhasılı gelen e, koyuna gelince senin koyun işine, bundan yirmi otuz sene önce bunun rahmetli abisi vardı.
Ava giderdik. Karagöl tarafına doğru, Semen Yaylası'na doğru. İnanır mısın? Toprak göremezdin. Her taraf koyundu. Bembeyazdı böyle, tamam. E sonradan işte bu destekleme olmadı, o olmadı, bu olmadı. Vatandaş beceremedi, bıraktı. Ama şimdi yeni yeni biraz daha
Son senelerde.
Geri, geriye dönüş ufaktan tefekten olsa var.
son sene, son sene, ne? Son senelerde oluyor ama öbür, yani o zamankının üçte biri diyebilirim veya üçte ikisi anca ol, olmak belki olur. Yapıla, yapılanlar güzel oluyor. Her şeyi yaparsan güzel olur da. Lakin bir zaman o mezarlığı oradan kaldırıp Çambaşı'nı, o meydanı güzelleştireceklerdi. Üç beş mezar kaldı. Onlar da itiraz edince daha da orayı kaldıramadılar. Öyle atıl vaziyette duruyor orası. Yani daha güzel bir e, kasaba girişi gibi, ne bileyim, köy girişi gibi daha güzel bir şey olurdu. İç içe sık sık olmazdı. Küçük küçük dükkanlar var. Belediye onlar nasıl yapsa, birleştirse mi, üç kişiyle bir güzel dükkan yapsa veyahut ayrı bir yere boş arazisine yeniden kurup da vatandaş oraya mı çekse. Burada gördün değil mi? Bir şadravan var orta yerde. Gezmi, gezerken o ona tokuyor, ona tokuyor. Hani sosyal mesafemiz vardı. <laughs> Hiçbiri kalmadı. Hadi maskesini falan geçtik de, tamam mı? Yani bunun gibi bir takım şikayetler var. Belediye pek faal değil yani. Söylemler yapıyor, şikayetlerimiz var. Telefon ediyorsun, tamam gönderiyoruz diyor. Şurada bir şikayetim var. Orayı yol yaparken bozmuşlar önünü mesela. Yapacağız dediler. Tam bir buçuk ay oldu. Yapılmıyor. Bilemiyorum artık vatandaş, diğerler, insanlar ne düşünüyor ama benim için çok güzel, sağlıklı bir yer. Yani burada insanın sağlığı
Bozulmaz abi.
bozulmuyor ve ömrü uzuyor. Tamam mı?
Burada insan sağlığı bozulmaz.
Ben geçen sene hariç, tamam mı? Aynı Veli abim gibi bir gelirdim Nisan ayında ta Ekim'in sonuna kadar, tamam mı? Gelir giderdik, kalırdık. Ama artık <clears throat> mali durum işte bazı etkenlerden dolayı gelemiyoruz. Öyle iki günlük geliyoruz, üç günlük geliyoruz falan. Ama yaşanacak yer. Ömrün uzayacak olduğu bir yer. Söylemlerim bunlar. Çambaşımız çok güzel. İlgi ve alaka istiyor. Halk, Çambaşı sakini de ilgili olması gerekiyor. Belediyenin de ilgili olması gerekiyor. Turizmcilerin, turizmin de ilgili olması gerekiyor. Ve güzel bir ileriye dönük. Ama önce tabii ki bu yol işi on sene geçti. Ben de yani beş sene teslim edeceklerdi hepsini.
Evet geçti.
on seneye geçti. Artık bir on sene daha olur da biz öyle görmeyiz.
Bizim işimiz değil.
Yani bizim, bizim ömrümüz yetmez ona.
Kasisler falan dükkasına araba boyuna şey görüyor.
He. Yani yazık. Altında adamın var. iki yüz bin liralık araba bir kasete düştü mü çıkıyor sana on bin lira masraf. Bunları düşünmesi lazım tabii ki de. Bizi aşıyor. Söylemlerim bu kadar.
Çok ciddi bize şey verdi. Destek ve kaynak verdi. Kaynak da verdi, dergi yaptı bize. Bildim bileli ben turizm ruhlu bir insanım. Ee, okullarda öğretmen olarak çalışırken de e, hep turizm konularını alırdım. Faaliyet olarak öğretmenleri yıl sonunda, öğrencileri yıl ortasında veya yıl sonuna yakın birçok yerlere, uzak yerlere, uzak tarihi yerlere, tarih misyonunun koktuğu yerlere götürmeye hep çalıştım. Hala da çalışmaya da devam ediyorum. Ne zaman iki bin dokuzda emekli olduktan sonra e, Enis abinin beni iş başına, Enis Ayar abimizin beni iş başına böyle, ben seçimle gelmedim biliyorsun. E, seni ben buraya e, resen atıyorum dedi. Öyle geldik. Ayrılsak da ayrılamıyorum. E, aslında <laughs> gitmeye çok <laughs> şey var. Zorluğu gördükçe bazen kaçası geliyor insanın. Öyle durumlarla karşıya kaldık. E, kaldık. Şimdi abi ben Çambaşı deyince inan ki her gelişimde ayrı mutluluk, mutluluk tattığım bir yer burası. Hatta şöyle düşünürüm. Acaba buraya gelirken kaçıncı son seferim?
<laughs> Her zaman söylüyor.
Bak hakikaten ya içimden bunu gelirken derim ki acaba bu kaçıncı son sefer diye de insan kendine, size de gelirdir Veli abi, yani bu sorular gelirdir insanlara. Neyse önemli değil ama Çambaşı'nda daha iyi, daha yaşanılır, daha güzel yapmak için aslında önce belediyemize çok iş düşüyor. Ben e, keşke görmeseydim. Şimdi Veli abim de Almanya emeklisi. E, Ali Pedi abi de dünyayı görmüş bir insan. Ben yurt dışında epeyce bir Avrupa ülkesini gördüğümü düşünüyorum. Yani isimlerini saymaya gerek yok. Keşke projeli olsaydı evlerimiz. Bunu belediye üretseydi. En az üç, en fazla altı seçenek sunsaydı insanlara. Yerin metrekaresine, durumuna göre projeli evlerle yapılmış olsaydı bugünkü şehir merkezindeki iyileştirme çalışmalarının gecikmiş olmasının da sebeplerinden birisi projesiz yerleşimdir. Tabii o zamanlar proje yoktu ama artık insanlar uyandı. Siz sadece bir Yunanistan'a bakın. Fındık yok, fıstık yok, silah yok, otomotiv yok. Ne var? Rakı, güneş, balık. Turizm satıyor adam sana ve geçiniyor. Turizmin gücünü bugün kaldırıp atacak kadar işi yapamadık biz. Yani onu önemseyemedik önce.
Şimdi artık turizmin önemi belli oldu ki kayak tesislerinde yapılan o bungalov tarzı orman evleri, ben kendi mi imtiyazlı düşünüyordum. İnanın bir defa bir gece bile kalamadım. Arkadaşlarım, dostlarım, doktor arkadaşlar, İstanbul'dan arkadaşlar, şuradan buradan bir gece randevu alamadım kendim. Bu sevindirici bir haber. Benim almış olmamın bir önemi yok. Önemli olan çam başına bir güzel bir akaretin gelmesi, bir bağlanması. Bunların bu durumda gelmesi çok önemli, çok güzel şeyler. Mesela otelin oraya beş yıldızlı ya da dört yıldızlı bir otel yapılabilecekse eğer, projesi de çok güzel. Ya gerçekten çok güzel. Oraya girdiği zaman ne yüksek ne alçak, yani doğayı tam bozmamış. Oraya aslında tam beş yıldızlı havuzlu havuzlu bir şey de yapılsa, e kışın insanlar da burada sürekli çekebilirsin. Kapalı bir yüzme havuzu yap, al insan gelsin. Ne var bunda? Abi görüntü. Bugün Fransa'da gördüğümüz, Almanya'da gördüğümüz, mesela özellikle Strasbourg'u herkes bilir. Fransa ile Alman yani hep böyle savaşlarda gidip gelen bir Fransızın, bir Almanın, bir Almanın, bir Fransızın böyle didiştiği yer. Abi her taraf en eskisi bile çıra gibi kokuyor. Kokusunu yitirmemiş. Adamlar orada onu satıyorlar. Çıra kokusuna bugün hiç kimse karşı gelemez. Anlatabiliyor muyum Ahmet abi? Bu bir benim gördüğüm noksanlıklarda keşke bütün evler projeli, yani insanların yeti, ihtiyaç ve kişi sayısına göre projeli bir ev modeli sunacak. Ha diyeceksin ki ben evimi istediğim şekilde yapamaz mısın? Yapamazsın abi. Çünkü yapamıyorsun. Bir mühendisin, bir mimarın, bir iç mimarın, bir dış mimarın elinden geçmeden olmuyor. Olmuyor. Bir de burada bir başka noksanlık var. Buna hala belediyemiz geç kalmış olmayabilir. Yapabilir. İkincisi, <clears throat> ben yıllardan beri düşünmüşümdür. Bu özellikle Çekico ile e, Kabadüz arasında, yani bu ölümlü olayların olduğu yerlerde neden refüj çalışmasının yapılmadığını hep merak etmişimdir. Ve bunu zaman zaman karayollarında çalışan ekiplerle durup kendi arabamla konuşmuşumdur. Abi biz de aynı şeyi düşünüyoruz ama büyüklerimiz bir türlü buraya bunları düşünmüyor diye cevap almışızdır. Ve geçen de yine gelirken olay olmuştu. Olay yerine ben de senin gibi durdum. Uzun bir baktım abi, çok kötü bir bakış o. Yani uzun bir baktım. Yazık. Ben yıllar önce burada ilk defa etkinlik yaparken Emine Otel'in olduğu yerdeki o Çamlık alanda bir fotoğrafçı fotoğraf şeyiydi, topluluğuydu. Bir arkadaşımız gece dönerken gitti abi. Kabadüz'ün tam başından gitti o keskin virajdan. Gencecik yirmi üç yaşında bir çocuktu. Hiç unutmadım mesela onu.
İlaç müessir olur.
İlaç müfessiri olan, evet.
Biliyorum, tanıyorum.
E şimdi o ona hatta ben e, takoz koydum, bu çocuğu göndermeyin falan filan dedim. Yani millet mutlaka yatın ama benim o zaman uyku saatim, tedavi falan da görüyordum. Yetişemedik çocuğa. Hala içimde yara mesela o. Abi neden bir refüj yok? Tamam, yol çalışması olabilir. Yapılan refüj devlete zarar da verebilir. Versin.
Devlet oradaki kaç kilometre abi orası?
Uzak değil aslında.
Ya kaç kilometre abi? En tehlikeli yolumuz Çekico ile Kabadüz arası abi, başka yok.
Kapatacağız.
Yani bunu bu zamana kadar hangi belediye başkanları, hangi insanlar, nasıl karayolları müdürleri veya bununla ilgili hangi birimler çalışıyorsa nasıl düşünmezler? Ben şey değilim, ben müneccit değilim. Alt tarafı bir öğretmenim abi ben. Ama e, gördükçe mesela örneğin Yunanistan'da e, Meteora denen bir yere gidiyorsunuz. Ve arabanın biri duruyor. Biri müsaade olan yol veriyor. Ama turizm devam ediyor. Otobüsler gidiyor. Tırlar gidiyor. Ama biri duruyor. Levhalama iyi, yoldan düşmeme garantisi var. Tek şeritli yola düşüyorsun. Taşları delmişler, içinden geçiyorsun. Buyursunlar baksınlar. Fransa'da da öyle. En ucra bir yere git. Yol belki tek şeride düşüyor. Ama asfalt. Levhalama, yol çizgileri, işaretleme her şey koyulmuş. İnsanlar, ben Fransa'da şunu da gördüm. Ya, ya bazen ilerlemiş olmak çok farklı bir şey ama biraz da fazla büyüttük belki Avrupa'yı. Aslında esas olan, büyük olan ülke biziz. Fakat bir türlü beyinler basmıyor. Nasıl oluyorsa. Bir yoldan geçtik, yolda levha yazıyor. Şey, e, Gorez bölgesine gidiyoruz, İslam, İspanya'nın alt tarafına. Bu yol bilmem kaç tarihinde e, olan trafik kazasından dolayı cezalıdır. Hani bizde askerde ceza verirler ya şeylere.
Tanklara.
Ama yol akıp gidiyor. Aramışlar devlet görevlileri. Yolda hata bulamamışlar ama orada kaza olmuş. Herif buraya da levhasını koymuş. Dikkatli gidiniz diyor. Biz bulamadık diyor. Şimdi hassasiyeti de biraz da insanca, insanlara yönelik, insanlara hizmet anlamında düşünmek lazım Ahmet abi. Yani nasıl söyleyeyim? İşin içerisinde siyasetli, senli benli, taraflı oldu mu iş yürümüyor. Gönülden şöyle bizi gerçekten kucaklayacak, aldığı zaman, bizi sardığı zaman dudağının yarısı yanım, yanağımızda kalacak insanlara ihtiyacımız var bizim. Yani hepsi bu yani. Uzatmaya da gerek yok. Çünkü cennet gibi ülkede yaşıyoruz.
Cennet gibi değil, cennette.
Cennet fazla abi, ben dünyayı gördüm.
Cennette
Ne zaman gidip gelsem yemin olsun Çambaşı bana bir başka güzel geliyor. Kendi köyüm bir başka güzel geliyor. Oturduğum deniz kenarındaki balıkçı kahvesi bile, oradaki espriler, nükteler bile çok tatlı geliyor. Hayır, yetişmemden dolayı değil. Karadeniz bölgesi tek başına reklama ihtiyacı olmayan tek yegane yer Türkiye'de. Reklama ihtiyacı yok abi. Ama Ayder ne yapmış? Gece gündüz yaşantısıyla diskosundan meyhanesine, e, falcısından Şifalı suyuna kadar. Her şeyi orada biriktirmiş. Abi Ayder'i bugün tut bakayım bana. O da yayla.
Karadeniz'in e, aşağı yukarı çam başına tutacak bir yaylası yok.
Kümbet yaylamız, Giresun'un Kümbet yaylası Bulancan. Şey Giresun'un pardon. Abi adam Çambaşı yaylasını e, sonradan sonradan geliyor. Halbuki Çambaşı yaylasının konumu, etrafının genişliği ve güzelliğiyle ilgili özellikle mesela Mesudiye'ye dayanan sınırları, Mesudiye'nin kendisi Yeşilce şu bu. Ya anlatacak burada çok şey var ki. Yemin olsun her birine güzellik olan her birini biliyoruz. Sen Kümbet'te gitmişsindir. Orayı da bilirsin, burayı da bilirsin. Kümbet'in bana göre en güzel tarafı Salon Çayırı. Çok güzel bir nefes alma mekanı var. Bir de Koç Kayası var. Başka var mı abi bir yeri? Ama sen Çambaşı'na gel. Her gün bir action yaşarsın. Yaş- yaşatır yani.
Ormanı.
Dernekler bazında biz derneğimizin ben e, e, çakma başkan olduğum için birçok şeylerden haberim yok. Ben derneklerde çalışırken derneğin tüzüğüne bağlı olarak çalışmıyorum. Kendi içimden gelenlerle, içimdeki seslere göre çalıştığım için bu sene fark ettim derneğin e, federasyona bağlı olduğunu. Biz Karadeniz Federasyonu'ndan dolayı Ankara'da federasyona bağlı neredeyse yegane derneklerden birisiymişiz. Enis abi bunu da yapmış, başarmış zamanında. Gelen yazılarda abi bir Ağustos'a kadar bize resmi olarak bir eğlence şeklimiz yok. Ama ferdi olarak insanlar her şeyi yapabilir. bir Ağustos'ta fındık başlayacağı için birçok kişi de buna katılamayacağı için otomatikman bu yıl her şeyi bırakmış olduk. Ama gelecek yıl gelecek yıl inan ki altyapıda Ordu Üniversitesi'ndeki rektörümüz de bize destek vereceğini söyledi. Yani şimdi Büyükşehir arkamızda, üniversite arkamızda oluyor. Yener Bey sağ olsun her zaman arkamızda. Bizim daha yani bunu yapmamak için deli olmak lazım. Bir şeyimiz yok yani. Sadece bu sefer özel ego koymamız lazım. Ya da bir popoflanmak lazım. Hayır öyle değil. Abi istiyorsa insanlar her zaman yapılabilmeli. Ben yalnız şuna şey yaptım. Ee, burada gerçekten bizim yıllarca uğraştığımız bir şey var Ahmet abi. Sen de onun farkındasın. Ee, Kuzey Yıldızı dizisi bu bölgeyi hepimizin yıllarca yapamadığı şeyi bir dakikada ekrana taşıdı. Bir dakikada insanlara bu ne kadar güzelmiş yer diye turizm merkezi oldu Taşbaşı Ovası. Abi düşünsene. Herkes oraya çekip çekimlerde hatta fırça yiyerek gittiler. Çünkü çekimlere yakın durdular, uzak durdular, olayı bozdular, bilmem ne yaptılar biliyorsun çekim işlerini. Fakat gel gör ki reklamın kötüsü de iyi, iyisi de iyi.
Vallahi ben izliyorum. Ben öyle filmler genelde izlemem ama son her, her gördüğümde açık uyursam bile açık bırakıyorum bir katkım olsun diye. Ben onların oraya çok e, özellikle bu bölgeye çok şey kazandırdığını düşünüyorum.
Ben teşekküre gittim onlara. Dedim ki bize dedim gönüllü olarak e, Vosvoslarımızı çağırın, size hizmet edelim.
Güzel.
Belli sayıda Vosvoslar, biz dedim ücret falan talep etmiyoruz. Sadece yeter ki Ordu'nun da bir Vosvos ambleminin olduğunu daha da belirginleştirelim. Bizi de bir e, senaryonun içine katın. Biz gönüllü gel ama önceden haberimiz olsun. Tamam yaparız dediler. Sonradan çağırmadılar. Ama şey dediler sonra o e, orada Selim diye bir çocuk var.
Abi dedi bana logonuzu gönderin. Ben dedi en sonunda dedi yayınlayayım bari şimdilik dedi. Biz dedi ara vereceğiz dedi.
Tabii ki ondan sonra tekrar başlayacaklar ama.
Ha başlayacak, ara vereceğiz dedi.
O zaman olur, daha iyi olur bence.
Ha ara, ara vereceğiz dedi.
Logo önemli değil şey önemli.
Yo, görüşmeler de Serdar sağ olsun. Serdar'la beraber şeyler de yaptık. Yani o kadar boş değil. Ben orada da bir en azından bir dünya görselinde e, ciddi anlamda orada Vosvoslarla en güzel renklerimizle orada yer alsak yani inan ki elimizden geleni.
Evet evet. O şey, sanatçılarımızı Bosfor'un içine bir atmamız lazım.
Ha bir de şey var Ahmet abi, eğer bunu yayınlamanı gerçekten çok isterim. Şimdi kendim karavan aldım. Kendim aldığım için değil, daha yeni aldım ben. Karavan yıllardan beri var. Ben belediyemize, kültür müdürlüğüne, valiliğe defalarca dilekçe verdim. Turizm toplantılarına çağrıldık. Hep konuşuluyor, konuşuluyor, konuşuluyor.
İcraat yok.
Abi arkaya bakıyorsun kimse yok. Yine elde avuçta biraz sonra biz aranıyoruz. Ya dedik ki üç arabalık, beş arabalık bir karavan park yeri yapın. Ama noktalamada yeri olsun. Yani dünya literatüründeki kitabında orada bilsin ki karavancı, orada kamp, karavan park yeri var. Bunu geçici olarak da yapabilirsin. Mesela örnek verdik. Teleferin yanında üç arabalık yer ayır. Tuvalet de var. Elektriği de var. Yani bir şeyin de yok. Abi adını koy. Adını koy. Yani bir karavan park yerim vardı. Hala yok. Turizmden de bahsediyoruz. Yani o çok önemli orası. Şimdi karavanın niye karavan diye, niye Vosvos mesela çok ses getiriyor? Niye karavan ses getirir mi getirmez mi diye de tartışabiliriz bunu. Abi gazete. Fısıltı gazetesini bilirsin sen. Fısıltı gazetesi. Kulaktan kulağa oyunu vardır bilirsin. Haber değişir ama amacı değişmez. Haber mutlaka yerine farklı dolusu ulaşır. Fısıltı gazetesinin çağırdığı turist gerçek harcama yapacak turisttir. Adam şimdi bir karavancı geldiği zaman ulan çam başına geldim. Öf ne et yedim. Ne güzeldi. Kayak tesisini görsem bayıldım. Dediği zaman o şimdi en az bir karavancıya söylese o şey koronavirüs gibi o. Öyle güzel yayılıyor ki. Abi herkes biraz sonra hepsi burada burada gelmiş oluyor, kalmış oluyor.
Karavanı
Yıllar önce Kurul Kayası'nı gezmek üzere Fransa'dan karı koca arkeolog geldi. İsmini unuttum adamların. Kibela'nın olduğunu kitabı Kibele çıkmamıştı. Kibele heykelciği çıkmamıştı. Ben ısrarla söylüyorum. Adam o kitapta bana gösterdi. Bak yemin ediyorum ben o zaman ben de inanmadığım için ben o kadar arkeolog değilim. Yani konuyu bilmediğim için şimdi bir haber söylesem ne olacak, söylemesem ne olacak?
hangi yıllarda tahmin ediyorsun?
Ee, Mustafa Amder ikinci on yılı. on yıldan daha önce. Bir on üç yıla kadar gir. on dört, on üç, on dört diye.
on üç yıl önce bir tane iki Fransız geliyor, iki tane.
Evet ve bu bu bölgede bu bölgede e, Kibela'nın çıktığı bir kurul kayalıkları gibi altı yedi tane Ünye civarında, işte şu civarda, bu civarda yerlerin olduğu da söyleniyor. On, onlar da var.
Onlar size yani ne
Aynen onların kitabında buraların çok değerli olduğunu, çok eski mitolojik çağlara ait yaşanılan yerler olduğunu adamlar söylüyorlar.
Ben öyle bildim, öyle.
Yani kurula çıktı değil mi kendisi?
Kurula Enis abi, Kültür Müdürlüğü'ne haber verdim. <laughs> Onlar gelemediler. Enis abi sağ olsun. Ee, Fransızlar İngilizceyi bilseler bile çok iyi konuşamıyorlar. Bir yengemiz Fransızca çok iyi konuşuyor. Bir de İngilizce bir aktaran iki tane çevirmenle beraber biz o misyonu tamamladım zamanda tamamlamıştık. Enis abi de bu konuyu biliyor.
Bura bir tarihi yeri yaptım buraya.
Evet.
Genel olarak e, bütün dostlar geliyor burada. on on beş kişi, yirmi kişi. Akşamları sohbet.
Her tarafa aldırıyorsun.
Güzel bir... Bunu böyle bir bütün yine yayınlarsa, çok, şey yaparsa çok memnun olurum.
Tam tam yaparız ya, çay sıkıntı yok. Ya çam, çam başında ben gördüğüm çam bulamadım. Ama burada ağaç bulmam beni çok mutlu etti.
Bak burada çamlık var arkanda.
Arkanda Ali Hikmet abinin orasında üç yüz elli
Ha, yeni, evet.
Ben, ben, benim çamlık var arkada.
ağacı var ya bir arkada.
Arkada değil mi? Evet.
Çam başına uygun evlerden bir tanesidir yegane. Tamamen ahşap.
Hem böyle evde.
Bundan yani ağacı bir daha sevdik yani.
Evet, bunu da babam şey yaptı.
Son yirmi senedir aşağı yukarı ağaçla beraber ağaçla yatıp ağaçla kalkıyoruz.
Evet.
Kara kış, tamam mı? Aralık ayında arabamla getirdim. Buraya tabii şey yoktu. Böyle yol yoktu. Ta karşıdan taşıyarak getirdim, diktim bunları. Sana buranın eski halinin fotoğrafını göstereyim istersen bir gör, ona göre de bir değerlendirme yap.
Ne kadar oldu bu çamlar dikeli?
yirmi sene.
yirmi sene.
Evet. Ve halen daha dikiyorum. Bak şunlara da diktim oraya. Hep mavi ladin. Bunlar çok pahalı bir <clears throat> şeydir, ağaç türüdür.
Ali Bey, bu çamları kim kesmiş?